Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz ama bu sefer de telefondan oynuyoruz. Şöyle, evet. Bir tane taktik vardı arkadaş, arkadaşlar. Şöyle yapıyorlar, şöyle yapıyorlar, şöyle yapıyorlar, şöyle yapıyorlar, şöyle yapıyorlar, şöyle yapıyorlar. Sonra basıl olmuyor. Sen <laughs> Anlamadım ama. Şöyle. Arkadaşlar birazcık şey oluyor. E, parlak gözüküyor ama bir şey olmaz. Yeniden gözüküyor mu gözüküyor. Arkadaşlar yarın tab tabletten gelecek. <clears throat> Evet şöyle. Bu. Ben tabletteki hesabımda da bunu seçmiştim arkadaşlar. Bunu seçmeyi unutmayın. Sesisi gelsin. Hep bu geliyor ya. Kimse gelmiyor ki bundan. Diğer hesabıma e, Gene gelmişti. Ona bu gelecek. Çift. Hmm, tamam. Hemen şöyle girsin arkadaşlar. Pam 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 pam.
Ah. Hey. Oğlum. Arkadaşlar demeyi unuttum ama eğer e, kaybedersem video biter. Görüşürüz. Abone ve like atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.